Alfi ile okuma yazma başlıyor. Merhaba minik dahiler, ben Alfi. Yepyeni bir harf videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü harfimize geçmeden önce yine harika bir hikayeyi dinlemeye var mısınız? Hadi gelin hep birlikte hikayemizi dinleyelim ve sesimizi tahmin etmeye çalışalım.
Güneş o sabah pırıl pırıl doğdu. Burcu heyecanla uyandı. Çünkü bugün Kurban Bayramı'ydı. Hemen yan yatakta mışıl mışıl uyuyan küçük kardeşi Banu'nun yanına gitti. Onu nazikçe dürttü. Uyan Banu, hadi uyan. Bak sabah oldu, bayram geldi. Banu gözlerini ovuşturarak uyandı, ablasına gülümsedi. İki kardeş neşeyle hazırlandılar. Burcu en sevdiği kırmızı benekli elbisesini giydi. Küçük Banu ise bembeyaz elbisesi ve saçındaki kocaman fiyonk tokasıyla bir prenses gibi olmuştu. Hemen salona koştular. Babaları onları bekliyordu.
Gelin bakalım benim bal kızlarım. Bayramınız kutlu olsun.
Önce abla Burcu, sonra küçük Banu sırayla babalarının ve annelerinin ellerini öptüler. Onlara sıkıca sarıldılar. Evin içi mis gibi kolonya ve sevgi kokuyordu. Hep beraber evden çıktılar. İstikamet babaanne ve dedenin eviydi. Kapıyı beyaz tülbentli, tonton babaanneleri ve güler yüzlü dedeleri açtı. Kızlar koşarak büyüklerinin ellerini öptüler. Yanaklarına kocaman birer buse kondurdular. Dedeleri onlara harçlık verdi, babaanneleri ise renkli bonbon şekerler ikram etti. Salondaki koca masada neler yoktu ki? Babaannenin elleriyle açtığı çıtır çıtır börekler ve cevizli baklavalar. Herkes neşeyle sofraya oturdu. Burcu o gün anladı ki en güzel bayram bütün ailenin beraber olduğu, sevginin paylaşıldığı bayramdı.
Hikayeyi beğendiniz mi? Ben çok sevdim. Burcu ve Banu ne kadar mutluydular değil mi? Çocuklar, fark ettiniz mi? Onları en çok mutlu eden şey yeni elbiseleri değildi. Onları asıl mutlu eden babalarına ve annelerine sarılmaları, büyüklerinin ellerini öpmeleri ve beraber olmalarıydı. Bayramlar böyledir işte. Sevdiklerimizle buluşuruz, büyüklerimizi ziyaret ederiz, sevgimizi ve yemeğimizi paylaşırız. Paylaşınca neşemiz kocaman olur. Tıpkı Burcu ve Banu'nunki gibi. Siz de bu bayramda büyüklerinizi aramayı ve onlara kocaman sarılmayı unutmayın, tamam mı? Şimdi hikayemizde geçen saklanmış gizli bir ses var. Bakalım dedektif kulaklarınız bu sesi yakalayabilecek mi? Hadi gelin şimdi hikayemizde geçen kelimelere hep birlikte bakalım. Burcu ve Banu, baba, Bayram, börek, baklava. Evet sevgili minik dahiler, bugün B sesini öğreniyoruz. Dudaklarımız birbirine değiyor ve ağzımızdan patlar gibi çıkıyor. Siz de benimle birlikte deneyin. B sesi. Harikasınız minik dahiler. Hadi gelin şimdi nasıl yazıldığına bir bakalım. Önce küçük formunu, sonra büyük formunu yazacağız. Ben tahtaya yazarken siz de benimle birlikte parmağınızla havada eşlik etmeyi unutmayın. B sesi için size bir ipucu minik dahiler. B sesinin göbeği var. Tıpkı babalarımız gibi göbekli ve güçlü. İşte B sesi. Evet minik dahiler, B sesini güzelce öğrendiğimize göre şimdi etkinlik zamanı. Tahtada bir resim var. Bu resmin içerisinde adında B sesi olan nesneler gizledim. Bakalım bulabilecek misiniz? Gözlerinizi dört açın. Süreniz başladı. Harikasınız minik dahiler. Gözünüzden hiçbir şey kaçmadı. Hepsini buldunuz. Gelin bakalım resimde neler varmış tekrar kontrol edelim. Bir balon, bir biber, bir balık, bir bebek ve işte bir bardak. Bravo, tebrikler. Sevgili minik dahiler, bugün Burcu, Banu ve sizinle harika bir gün geçirdik. B sesini ceplerimize doldurduk. Bir sonraki harfimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kitap okumayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.